Yüzlerce medeniyete beşiklik etmiş Diyarbakır'ı çepçevre saran Diyarbakır surlarını herkes konuşur. Biz bugün başka bir pencereden bakacağız. Sevgili hocamla Diyarbakır surlarını konuşacağız. Hocam merhaba, öncesi tanıyalım.
Ben Arafat Yaz, Dicle Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi. Diyarbakırlıyım, Silvanlıyım.
Ha, ne güzel.
Çalışmalarım da Diyarbakır üzerine, Silvan üzerine, bu bölge üzerine çalışıyorum.
Evet. Hocam Diyarbakır surlarının böyle bir tarihini alsak, herkes bir şey söylüyor aslında ama böyle kısa bir tarihini alsak sizden.
Evet. Yani e, ilk önce biraz böyle bölgenin ehemmiyetine değinmek istiyorum.
Evet.
Yani insanlar gelip bir yere yerleşirken bazı şeyleri e, esas alırlar.
Hı hı.
Yani ilk başta geçen geçim kaynağıdır, sudur, e, topraktır. Ondan sonra e, barınmadır, güvenliktir.
Hı hı.
Bu tür şeylere dikkat ederler. Diyarbakır'a baktığımız zaman, Diyarbakır yerleşkesine baktığımız zaman çok e, stratejik bir yerde. Yani e, tarih kaynaklara baktığımız zaman e, Dicle Nehri'nin doğduğu yeri Amid olarak gösteriyorlar. Coğrafyacılar, Ortaçağ İslam coğrafyacıları bu şekilde bahsediyorlar. Diyarbakır yerleşkesi Dicle Nehri'nin kenarında e, bir yerde. Ondan sonra insanlar buraya yerleşirken e, bu zenginliklerden istifade etmeye çalışmışlar. Birincisi burası bir ova, yanından nehir geçiyor ve Diyarbakır'ın yerleşkesinin olduğu yerde şehir içerisinde şu anda e, şu anda şehir içerisinde birçok yerde surların içerisinde, tarihi surların içerisinde birçok yerde baktığımız zaman e, su kaynakları var.
Evet.
Yani insanlar tatlı su kaynaklarının olduğu yerlerde bu bölgede yerleşmişler. Çünkü bu bir zaruretti. E, Diyarbakır surlarının tarihine gelecek olursak Diyarbakır surlarının belli bir tarihi biliniyor. E, bir kere de yapılmamış.
Hmm.
Bunu ilk önce belirtmek gerekiyor. Peyderpey zaman içerisinde genişletilerek yapılmış. Diyarbakır'ın en eski yerleşim yeri bugün Amida Höyük veyahut Viran Kale denilen yerdir. Orasıdır. Küçük bir e, kale, tepenin üzerinde bir kale. O zaman tabii çok eski tarihte burası yapılmış. O zaman e, yapılırken hani insan nüfusuna göre orası yeterli kalıyormuş. Yani bunu eğer tarihlendirmeye kalkarsak bence çok eski tarih, binlerce yıl öncesine gidiyor burası.
Milattan önceye kadar gider mi?
Tabii ki, tabii ki çok eskidir yani. Şimdi e, fakat tarihi süreç içerisinde burası genişletilmiş.
Evet.
Ee, şöyle bir şey var. Diyarbakır'la ilgili şöyle bir hususiyet var. Mesela diyelim ki Göbekli Tepe'ye baktığımız zaman Göbekli Tepe milattan önce işte on bir on iki bin yıl öncesine kadar götürüyorlar. Orada bir medeniyet yerleşmiş ve birdenbire o medeniyet kesilmiş. Biz bugün orayı kazdığımız zaman on bir bin yıl öncesinin fotoğrafını net bir şekilde görebiliyoruz. Fakat Diyarbakır'da yani sürekli yerleşim alanlarında bunu göremeyiz doğal olarak. Yani e, Diyarbakır'daki taş, malzeme, bu bölge defalarca çeşitli medeniyetler tarafından kullanılmış. Kullanıldığı için de ilk halini göremiyoruz. Dolayısıyla kesintiye e, uğramama.
Kesintiye uğrama. Ha, öyle mi?
Yani Diyarbakır'da kesintiye uğramamış insanlar hep burada yaşamışlar.
Evet. Evet.
Çünkü biraz önce bahsettiğimiz üzere yani çok jeopolitik bir yer, stratejik bir yer. Dolayısıyla e, burayı bırakmamışlar. Ee, insanlar sürekli burada yaşadığı için de biz ilk fotoğrafı Göbekli Tepe'de olduğu gibi veya Karahantepe'de olduğu gibi o ilk fotoğrafı göremiyoruz. Çünkü sürekli medeniyetler gelmiş, ev üstüne ev inşa edilmiş. O malzemeler defalarca e, kullanılmış. Evet. Mesela diyelim ki biz Orta Çağ'daki tarih kaynaklarına baktığımız zaman surlarla ilgili kitabelere de e, çok daha fazla kitabe var. Fakat günümüzde baktığımız zaman bunun az bir kısmı kalmış, bugüne ulaşmış. Yani Diyarbakır Kalesi çeşitli zamanlarda olmuş. Ee, ilk önce Amida Höyük, daha sonrasında Amida Höyük'ün çevresindeki yer genişletilmiş. Ee, sonrasında bin beş yüz yirmi altı yılında Kanuni Sultan Süleyman döneminde bir daha genişletilmiş orası ve bugünkü halini almış. Surlar ise surların e, yani Ulu Cami hizasında ve bugünkü haline getirilmesi ise milattan sonra üç yüz otuz ile üç yüz yetmiş beş yılları arasında tarihlendiriliyor.
Şu gördüğümüz hali.
Şu gördüğümüz hali. Yani bir kere genişletilmiş, işte e, Perslerle e, Romalılar arasındaki savaşlarda en son mesela Nusaybin'deki halk e, buraya getirilmiş, yerleştirilmiş ve bu nedenle Diyarbakır surları şimdi gördüğümüz halde e, hale getirilmiş. Evet. Ee, yani surların üzerinde birçok kitabe var. Ee, altmış üç diye bahsediliyor. Bazı kaynaklarda öyle geçiyor. Tabi bunların bir e, listesini oluşturmak lazım. Ve çeşitli medeniyetlere ait, buraya hükmetmiş olan medeniyetlere ait e, çeşitli dillerde kitabeler e, mevcut. Yani önemine değinirsek, Diyarbakır surlarının önemine değinirsek,
Evet. Önemiyle beraber hep zikredile gelen bir şey. Çin Seddi ile arasındaki fark önemle beraber.
şimdi bir kere Çin settir yani. Ee, bir kale değil. Evet. Şehri kuşatan bir kale değil. Arasındaki temel fark o. Ama Diyarbakır e, şehri kuşatan bir surdur.
Yani mesela baktığımız zaman İstanbul'daki surlar belki alan olarak, uzunluk olarak, genişlik olarak daha fazla olabilir. Halep'teki, Antakya'daki surlar olabilir. Fakat e, olduğu gibi günümüze gelen böyle bir sur yok.
Yok.
Böyle bir sur yok. Yani şu anda biz e, Diyarbakırlar şöyle diyebiliriz. Gerçekten kimsenin sahip olmadığı bir şeye sahibiz.
Evet, muhteşem.
Evet.
Çok önemli bir mekan dediniz. Dünyada hiç kimsenin sahip olmadığı. Önemi nedir mesela?
Ya mesela dedik ya, bir kere böyle sağlam kalabilen, böyle büyük ve e, devasa, muhteşem e, burçlarıyla ayakta kalan bir kale yok.
Evet.
Bir kale yok. İkincisi e, bir balığa benziyor.
Evet.
Ama böyle normal bir benzerlik değil. Gerçekten mükemmel e, bir benzerlik.
Kalkan balığı mıydı?
Yani kalkan balığı diyebiliriz. Kalkan balığı hususiyetle daha fazla kalkan balığına benziyor. Fakat ben hani onu tercih etmiyorum. Daha çok balığa benziyor.
Evet.
Fakat o benzerlik şaşırtıcı derecede bir benzerlik. Yani şimdi bizim sizin gibi resim çizen insanların eline bir kalemi versek, yani e, Diyarbakır surlarının benzediği kadar herhalde balığa benzer bir resim çizemeyiz.
Harika.
He, yani ne tür özellikler var? Mesela diyelim ki balığın kafası çok net bir şekilde görünüyor. Amida Höyük balığın gözü gibi görünüyor. İşte bazı böyle e, yapılar, balığın solungaçları, balığın karnı, balığın kuyruğu çok net bir şekilde ortada. Ondan sonra balığın hatta kuyruk sokumu, hepsi tam e, yani yerleri, yerleri çok mükemmel bir şekilde uyuyor. E, böyle bir tablo var ortada.
Hı hı.
Tabii işin enteresan tarafı, mesela biz bir e, bu konuya eğildik. Acaba bu tesadüfen mi olmuş ve yoksa bir, bir mimar tarafından taammüden bilinçli bir şekilde mi balığa benzetmiş?
Yoksa taammüden mi?
Bunun peşine düştük. Biraz önce de açıkladığımız üzere bu surlar bir kere de yapılmamış. Eğer bir kere de yapılmış olsaydı diyebilirdik bir mühendis, bir mimar tarafından kasıtlı olarak yapılmış. Ee, tesadüfi olarak tarihin çeşitli evrelerinde tam milattan önce başlanarak e, günümüze kadar yapılan genişletmelerle, restorasyonlarla bu şekli almış. Peki yani tesadüfi olması ne anlama geliyor? Bence planlı olmasından çok daha muhteşem bir şeydir. Eğer planlı olarak yapılsaydı bu çok garipsenmezdi. Fakat tesadüfen binlerce yıllık bir süreç içerisinde bu surların yapılmış olması ve e, bu kadar muhteşem bir benzerliğin olması gerçekten e, insanı hayrette bırakıyor. Diyarbakır surlarının bu şekli son yüzyıla kadar da bilinmiyordu.
Bilmiyordu değil mi? Evet.
Bilinmiyordu, evet. Çünkü mesela seyyahların eserlerine baktık. Ondan sonra Orta Çağ'daki çizimlerine baktık.
Bunlar balık resminde olduğunu bilmiyorlardı. Fakat uzaydan çekilen fotoğraflar sonucunda böyle bir benzerlik olduğu ortaya çıktı. Bu da gerçekten ee, çok hoş bir görüntü oluşturuyor.
Bu kadar muhteşem bir yapının bu şekilde yıkılmış olmasının tarihini ve sebebini öğrenmek isterim.
Şimdi Diyarbakır surlarında biliyorsunuz seksen iki tane burç var. Evet. Dışarıda, dış kalede seksen iki tane burç var. İçeride de on sekiz tane burç var. Toplamda yüz tane burç var. Ve bu burçlar gördüğünüz üzere devasa burçlar. Doğru. Yani çeşitli amaçlarla kullanılabilir. Yani bahsedenler işte on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar, bin sekiz yüz ellili yıllara kadar askerlerin barındığını, on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar kışla olarak kullanılıyormuş ve depo olarak kullanılıyormuş. bin dokuz yüzlü yılların başında aslında Türkiye'nin birçok yerinde baktığımız zaman bu tarihi eserlerle ilgili, bu kalelerle ilgili genel bir şey var. Ankara'ya yazılar gönderiliyor. Hmm. Ve diyor ki bunlar yıkık bir halde, ondan sonra tehlike arz ediyor. Ondan sonra Diyarbakır e, özeline baktığımız zaman şehir hava almıyor, salgın hastalıklara sebep oluyor. Ondan sonra diyelim ki hendeklerde sular birikiyor, mikroplar oluşuyor ve bu da halk sağlığını tehdit ediyor gibi sebeplerde Diyarbakır'da, Selanik'te, Antalya'da, Türkiye'nin e, birçok yerinde, o zaman Osmanlı e, Devleti var tabii ki, Osmanlı Devleti'nin birçok yerinde merkeze böyle raporlar giriyor ve bu yapıların yıkılması isteniyor. Yıkılması isteniyor. Yıkıldıktan sonra da tabii e, orada bir arsa olacak. Ondan sonra e, taşlar taşlar var gördüğünüz gibi, yani çok miktarda taş var.
Nemalananlar olacak.
Bunun ekonomik bir karşılığı var. Bu arsalar satılabilir. Ondan sonra taşlardan da evler yapılabilir. Bunların bunlar düşünülüyor. Ama bin dokuz yüzlü yıllardan bin dokuz yüz on yılına kadar e, Diyarbakır özelinde konuşursak e, raporlar gidip geliyor. Raporlar gidip geliyor. Bazı taraflar var. Mesela diyelim ki Diyarbakır'da valilik, bir de e, Harbiye Nazırı, yani askeriye bu surların yıkılmasını isteniyor. Surları e, yıkmayı düşünüyorlar. O arsaları değerlendirmeyi düşünüyorlar. Taşları da e, satmayı düşünüyorlar ve e, yapılacak olan e, asker hastanesi ile e, kışlaya e, kaynak evet. talep edilmesini, e, kaynak oluşturulmasını istiyorlar. Bunlar taraf. Fakat Diyarbakır'da müze müdürlüğünden bahsediliyor. Bir de Maarif Vekaletinden bahsediliyor. Yani Milli Eğitim diyebileceğimiz. Bunlar da karşı çıkıyor. Hmm. Ve bu bin dokuz yüzlü yılların başında başlayan bu yazışmalar e, Ankara'ya gidip geliyor. Valilik ile e, Harbiye Nazırı, askeriye bir tarafta, müze müdürlüğü ile ondan sonra Maarif Nazaret, e, Nezareti bir tarafta. Bunların arasında bir tartışma oluyor. Yani Maarif Naz- e, Nezareti ile Müze Müdürlüğü, bunların
Arada bir yazışma savaşı oluyor.
Bunların çok kıymetli tarihi eserler olduğunu, evet, bunların yıkılamayacağını e, söylüyorlar. Diğer tarafta farklı şeyler oluyor. bin dokuz yüz on birde bir yıkım gerçekleşiyor. Bu yıkım da Mardin Kapı'da gerçekleşiyor. E, bin dokuz yüz on civarında, bin dokuz yüz on birde de bu yıkım durduruluyor. Daha sonrasında bin dokuz yüz on yediye kadar yine yazışmalar gidiyor, gidip geliyor. bin dokuz yüz on yedide e, yani bunun önüne geçiliyor. O tartışmalar duruyor. Tabii bu arada Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na giriyor. Ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor. Sene geliyor bin dokuz yüz otuzlara. bin dokuz yüz otuzlarda tekrar söylediğimiz gerekçelerle bu surların yıkılması gerektiği gündeme geliyor. Bu sefer ee, Hasan Faiz Ergun diye bir vali var. Bu vali de bin dokuz yüz otuz bir ile bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasında Diyarbakır'da valilik yapıyor. Bu vali, bu vali e, surların yıkılmasına karar veriyor. Surların yıkılmasına karar veriyor. E, böylelikle bin dokuz yüz on birde durdurulmuş olan o yıkım, o yıkım tekrar burada başlıyor. Ve bugün gördüğümüz yerde yaklaşık herhalde bir iki yüz elli üç yüz metre vardır. Daha fazla, belki daha fazla bir alan. Bunlar yani e, çok da teyit edemedim ama toplarla, dinamitlerle e, burası yıkılıyor. Burası yıkılıyor. E, o sırada şimdi mesela çok fazla bir isim ön plana çıkıyor. Albert Louis Gabriel.
Evet.
Bunu da konuşacağız. Bu isim çok fazla ön plana çıkıyor. Halbuki söylediğimiz üzere aslında Diyarbakır'da, Diyarbakır'ın bazı böyle aklı başında olan insanları, işte buradaki bazı yetkililer bunun e, kötü bir şey olduğunu, bu tarihi eserlerin bu şekilde ortadan kaldırılamayacağını düşünüyorlar ve bunun için etkili bir şey yapmak istiyorlar.
Durdurulması gerektiğini.
İşte o sırada Louis Albert Gabriel'i devreye sokuyorlar. Onu da konuşabiliriz. Bu adamdan da biraz birkaç şeyle bahsedelim.
Evet, toparlamak açısından.
Evet, yani bu e, kişi tabii e, yani erken dönemde e, Türkiye'ye gelmiş. Ondan sonra İstanbul Üniversitesi'ne Darülfünun'da, bir de Ankara Üniversitesi'nde arkeoloji sanat tarihi dersleri vermiş. Ondan sonra Türkiye'de e, bazı araştırmalar yapmış, arkeolojik araştırmalar yapmış, tarihi eserleri incelemiş ve bunları iki ciltlik bir kitap e, şeklinde yayınlamış.
Ona niye isnat edilmiş böyle bir iş?
Yani şöyle dediğim üzere, hani bunlar e, yıkımın önüne geç, geçemeyince muhtemelen bir yabancının sözü, bir araştırmacının sözü, bu e, işten anlayan bir kişinin sözü daha fazla para eder hmm. diyerek e, Albert Gabriel'e gitmişler. Albert Gabriel de bin dokuz yüz otuz yılında aslında Milli Eğitim Bakanlığı'yla, bugün Milli Eğitim Bakanlığı'yla bir anlaşma yapmış. E, ona e, bu bölgedeki, Türkiye'deki tarihi eserlerin araştırılması e, izni, görevi kendisine verilmiş. Evet. Bu da o araştırma üzerinde tabii durum kendisine e, intikal edince o da devreye giriyor. Maarif Vekaletine, Milli Eğitim Bakanlığı'na rapor hazırlıyor ve bu raporda bu Diyarbakır'daki surların e, eşsiz olduğunu, eşsiz olduğunu ve eğer bu tarihi surlar yıkılırsa geçmişten geleceğe anlatılacak bir hikayenin kalmayacağını evet.
Yıkılmaması gerekiyor.
özetle bu şekilde söylüyor. Ee, ve e, o kadar durum kötü ki eğer illaki yıkılacaksa bari böyle arada hani şehrin hava alması için bazı böyle noktaların açılmasını söylüyor, talep ediyor.
Evet.
Tabii ki bu e, görüşülüyor, tartışılıyor. Sonrasında bu yıkım durduruluyor. iki bin yirmi yılında Murat Kurum, e, Sayın Bakanımız bir söz verdi.
Evet.
Dedi ki e, işte bu yıkılan surları tekrardan yapacağız dedi.
Doğru.
iki bin yirmi, bugün iki bin yirmi beş ve gördüğünüz üzere henüz bir şey yapılmadı.
Henüz bir şey çıkmadı.
Yani bu, bu bir borçtur. Bu bir borçtur. E, bunu mutlaka yapılması gerekiyor. Bu surların tekrar bir bütün halinde inşa edilmesi gerekiyor. Yani Orta Çağ'da şöyle bir şey var. Baktığımız zaman mesela Mervaniler gibi küçük bir devlet var. Ee, o devlet döneminde sadece Diyarbakır surları değil, Diyarbakır, Meyyafarık'ın, ondan sonra Mardin'i mesela yeniden inşa ediyorlar. Birçok kentin surlarını bir anda yapabiliyorlar. Bugün koskoca Türkiye Cumhuriyeti var. Yani işte UNESCO Dünya Kültür Mirası'na iki bin on beş yılında girmiş bu önemli, gerçekten eşi benzeri olmayan bu surların bir bütün halinde e, inşa edilmesi, korunması, e, Diyarbakırlı belki yöneticiler, Diyarbakır'daki yani e, aklı başındaki insanların da bu e, Diyarbakır'da e, surlarını, ondan sonra e, biraz önce bahsettik o hani balığa benzeyen özelliklerini e, turizmin e, turizme sunmaları gerekiyor.
Evet. Umarım bu haber ve bu e, mülakat bunun yolunu açar.
İnşallah.
Çok çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ olun, teşekkür ederim.
Tarihe sahip çıkmak bu hikayenin altında kalmamakla eşdeğer. Teşekkür ederiz.